Yüzyıllar öncesinden gelen ama bugünün ruhuna dokunan bir ses var. 17. yüzyılda yaşamış bir şair, bir mutasavvuf, Melayê Cizîrî. Peki nasıl oluyor da bir insanın sözleri 400 yıl sonra bile kalbimizde böylesine güçlü bir yankı bulabiliyor? Gelin bu sırrın peşine düşelim. İşte her şey bu dizelerdeki gibi bir gizemle başlıyor. Bu sadece bir şiir değil, adeta bir manifesto. Kalbinin karanlığa teslim olmadığını, tam tersine umudu bir kılıç gibi kuşanıp görünmez bir yolculuğa çıktığını fısıldıyor. İyi ama kim bu yolcu? Bu anlatının kalbinde yatan asıl soru tam da bu. Onu çağdaşlarından ayıran, eserlerini ölümsüz kılan o sır neydi? Bu sorunun cevabını bulmak için zamanda geriye gidelim. Cizre'ye, 16. yüzyıla uzanalım. Her büyük hikayenin bir başlangıç noktası vardır. Cizîrî'nin hikayesi 1567 yılında Dicle'nin kıyısındaki o büyülü şehirde ilim ve irfan yuvası Cizre'de başlıyor. Düşünün ki o dönem Cizre sadece bir şehir değil, bilginin adeta atan kalbi.
Asıl adı Ahmet. Botan aşiretinin saygın bir ailesinin çocuğu olarak, bilginin bir hazine gibi görüldüğü, her köşesi medrese olan bir ortama gözlerini açıyor. Kaderi daha o ilk günden belliydi sanki.
Zaten çok geçmeden bu çocuğun sıradan olmadığı anlaşılıyor. Hocaları onun o keskin zekasını ve ruhundaki o inanılmaz derinliği anında fark ediyor. O sadece ezberleyen değil, anlayan, sadece bilen değil, hisseden biriydi. Onda şeriatın bilgisiyle tasavvufun aşkını birleştirecek o nadir cevheri gördüler. Ve böylece hayatının en önemli dönemi başladı. Bilgiyi sadece kitaplarda değil, yollarda, şehirlerde, insanlarda arayacağı o uzun ve meşakkatli yolculuk. Bu, bir alimin bir ustalık mertebesine yükselişinin hikayesidir. Bakın, bu yolculuk neredeyse 30 yıl sürüyor. Her bir durak onun ham ruhunu biraz daha pişiriyor. Cizre'de temelleri atıyor, Diyarbakır ve Hakkari gibi büyük ilim merkezlerinde bilgisini derinleştiriyor ve Büyük Üstad Mela Taha'nın yanında tasavvufun sırlarına dalıyor. Hasankeyf'te ilk hocalık deneyimini yaşadıktan sonraysa artık bambaşka bir insan olarak yuvasına Cizre'ye dönüyor.
Ve işte o zirve anı, hocası Mela Taha ona icazet veriyor. Bu, bugünkü gibi bir diploma değil, çok daha fazlası. Bu, sen artık oldun, kendi ışığınla başkalarının yolunu aydınlatabilirsin demekti. O artık bir ustaydı.
Cizre'ye döndüğünde o artık sadece bir alim değil. O, ruhunun derinliklerinden taşan o ilahi sesi şiirlere döken bir sanatçı aynı zamanda.
Gündüzleri Kızıl Medrese'de ders veriyor, geceleri ise kalbiyle kendi divanını yazıyordu.
Ve işte o meşhur eseri, Divan. İçinde ne mi var? Yaklaşık 140 şiir. Ama bu şiirlere sadece şiir demek haksızlık olur. Her bir dizesi ilahi aşkı ve varoluşun hakikatini anlatan adeta kalbe işlenmiş birer mücevher gibi.
Peki onun felsefesinin özü neydi? Bunu en iyi yine kendi sözleri anlatıyor. Bakın ne kadar muhteşem bir benzetme. Bu cümle aslında onun bütün düşünce dünyasının anahtarı. Bilgiyi ve maneviyatı asla birbirinden ayırmıyor.
Yani diyor ki, bilgi tek başına bir amaç değil, bir araçtır. Asıl mesele o haritayı eline alıp ruhunla, kalbinle o yola çıkmaktır. Çünkü yolcu olmadan haritanın hiçbir anlamı yoktur. Bilgi kalpte hissedilmedikçe eksik kalır.
Şöhreti bütün bölgeye yayılmışken Kürt edebiyat tarihinin en efsanevi anlarından biri yaşanır. Dönemin bir diğer dev ismi, şair Feqiyê Teyran, Cizîrî'nin namını duyar ve onu görmeye Cizre'ye gelir. Bu sıradan bir karşılaşma değil, adeta bir zihinler ve ruhlar düellosuydu. Feqiyê Teyran, şiirsel atışmayı oldukça iddialı bir dizeyle başlatıyor. Bu aslında senin ilmin ve şöhretin karşısında ağlayacak, yani sana boyun eğecek miyiz anlamına gelen zekice bir meydan okuma. Bütün gözler Cizîrî'nin üzerinde. Bakalım ne cevap verecek. Cizîrî'nin verdiği cevap o kadar zarif, o kadar derindi ki, Feqiyê Teyran sadece mağlubiyetini kabul etmekle kalmadı, ona en büyük övgülerden birini sundu. Bu sözlerle sen sadece bir şair değil, sen derin bir bilgesin, bir ustasın demiş oldu. Ve o günden sonra bu iki büyük şair birbirine derinden saygı duyan iki dost oldu.
Yıllar geçti, Cizîrî yaşlandı. Ama onun hikayesi ölümle bitmedi. Tam tersine asıl mirası bedeni bu dünyadan ayrıldıktan sonra daha da parlamaya, daha da büyümeye başladı.
Ölüm döşeğindeyken bile öğrencilerine son bir ders veriyordu. Bu sözler onun fani olana değil, baki olana olan sarsılmaz inancını gösteriyordu. İnsanlar giderdi ama ilim ve hikmet bir nehir gibi akmaya ve insanlığı beslemeye devam edecekti. Ve 1640 yılında 75 yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Arkasında ne bir aile ne de dünyevi bir servet bıraktı. Çünkü o bütün hayatını tek bir sevdaya adamıştı: bilgiye, duaya ve şiire.
Peki geriye ne kaldı? Onun mirası dalları yüzlerce yıla uzanan köklü bir ağaç gibi. Divanı Kürt edebiyatının bir temel taşı oldu. Öğretileri kendisinden sonra gelen Ehmedê Xanî gibi dev isimlere ilham verdi. Ve en önemlisi, o artık bilgeliğin ve ruhani derinliğin ölümsüz bir sembolü haline geldi.
Ve işte onun asırlar ötesinden bizlere ulaşan mesajı bu. Bu sadece bir tavsiye değil, bir yaşam felsefesi. Diyor ki, eğer ilim ve sevgi yolunda yürürsen öyle bir varoluş seviyesine ulaşırsın ki ölüm bile seni esir alamaz.
Melayê Cizîrî'nin hikayesi bize dönüp kendimize sormamız gereken o büyük soruyu sorduruyor. Acaba bir hayatın gerçek mirası nedir? Yazdığımız kitaplar, yaptığımız binalar mı? Yoksa bir başkasının kalbinde yaktığımız bir ilham ışığı, onlara açtığımız yepyeni bir yol mu? Bu sorunun cevabı belki de her birimizin kendi hayat yolculuğunda saklı.